Bismillahirrahmanirrahim. İsagoci'den e, kıyas bahsini okuyorduk. Kıyas bahsinde e, kıyasın tanımını verdik. Kıyasın e, içermiş olduğu öncüllere ve terimlere ne isimler verildiğini, büyük terim, küçük terim, orta terim, e, büyük öncül, küçük öncül gibisinden kavramlara değindik. Daha sonra e, eşkal-i erbaa dediğimiz bir bahisten e, bir bahsi anlattık. Eşkal-i erbaa neydi? Eşkal-i erbaa e, orta terimin büyük öncülde ve küçük öncülde yer aldığı konuma göre kıyaslara vermiş olduğumuz isimdi. Eşkal-i erbaa. Daha sonra her şeklin kendi içinde bazı darplardan e, darplar içerdiğini söyledik. Darp dediğimiz, yani mod dediğimiz şey de nasıl bir şeydi? Kıyas söz konusu olduğunda şöyleydi. E, kıyasın öncülleri olumluluk ve olumsuzluk bakımından ve külliyet, cüz'iyet yani tümellik, tikellik bakımından hangi vasıflara sahip, buna baktığımızda darplar ortaya çıkıyor. Yani bunu dikkate aldığımızda darplardan bahsetmemiz gerekiyor. Darpları da anlattıktan sonra bir önceki kaydı orada bitirdik. Yani darpları sadece birinci şekil üzerinden anlattık İsagoci özelinde. Oysa biz düşünüyorum. Peki. Vel kıyasul iktiraniyyu, iktirani kıyas, yani nasıl bir iktirani kıyas? A B'dir, B C'dir, o halde A C'dir şeklinde kurduğumuz, yani istisnai kıyas olmayan kıyas türü. Daha doğrusu daha başka bir ifadeyle orta terim, büyük terim ve küçük terimden oluşan e, kıyas türü. E, bu nasıldı? Genel itibariyle hamliyelerden oluşturuyorduk biz bunu. Verdiğimiz bütün örneklerde iki tane yüklemli önermeden oluşturarak vermiştik örneğini. Fakat her zaman böyle olması gerekmez. Bazen iki tane muttasıl, iki tane munfasıl önermeden falan da oluşabilir. Şimdi bu konuyu anlatacak. Diyor ki vel kıyasul iktiraniyyu, iktirani kıyas yani bitişmeli kıyas, imma murakkebun min hamliyeteyni, ya iki hamliye kaziyeden, yani iki yüklemli kaziyeden oluşabilir. Kema merra, önceden geçtiği üzere dedik dedi. Yani bu hemen son en son vermiş olduğu örneğe bakabilirsiniz. Ondan, ondan önceki örnekler falan hep bunun bir örneği. Hemen mesela şurada Darb-ı Rabi'de falan vermiş olduğu örnekler hep buna uyan örnekler nihayetinde. Bunlar nihayetinde iktirani kıyas aynı zamanda. Bu darpların hepsi, darplarda zikredilen örneklerin hepsi iktirani kıyas örneği ve iki tane hamliyeden, yani iki tane yüklemeli, yüklemli önermeden oluşan e, iktirani kıyas örneği. Bu sebepten tekrar böyle bir ihti- e, örnek verme ihtiyacı hissetmiyor. Bundan ver, önce vermiş olduğum örnekler bunun örneğidir demiş oluyor kema merra derken.
Ve imme veyahut da min muttasileteyni, iki tane muttasıl önermeden de oluşabilir. İki tane bitişik şartlı önermeden de oluşabilir. Muttasılayı şartiye demek. Muttasılı, muttasılı gördüğümüzde e, mantık bahsinde anlayacağımız şey kaziyeyi muttasılayı şartiye, yani bitişik şartlı önermedir. Muttasıl, muttasıl önerme nasıl oluyor? Bizim şartlı şart şart edatıyla ifade ettiğimiz öne, önermeler, yani A B ise C D'dir şeklinde ifade ettiğimiz önermeler veyahut da A B ise A C'dir şeklinde de olabilir. Şimdi bunun örneğini veriyor. Diyor ki mesela ki kavlina, şu sözümüzde olduğu gibi İnkâneti şemsu taliaten, güneş doğmuş ise fenneharu mevcudun, gündüz mevcuttur. Bu bizim birinci öncülümüz. Güneş doğmuşsa gündüz mevcuttur. Tamam. Güneş doğmuşsa gündüz mevcuttur. Sonra da devam ediyor. Diyor ki ve küllema kânen neharu mevcuden, ve her gündüz mevcut olduğunda fel ardu mudiyetun, yeryüzü aydınlıktır. Bu da yine aslında şartlı önerme. Şartlı önerme fakat burada şey olarak, yani şartlı önermenin külli olarak ifade edilme tarzı bu. Külleme, her ne zaman ki güneş, her ne zaman ki gündüz olur, gündüz mevcuttur. O halde yeryüzü aydınlıktır şeklindeki ifade şekli. E, şartlı önermenin külli olarak ifade edilme tarzı. E, bu da bir muttasıl şartlı önerme. Yani bunu şöyle de alabilirsiniz. İnkânetin neharu mevcuden, inkânen neharu mevcuden fel ardu mudiyetun şeklinde alabilirsiniz pekala. E, ve küllema kânen neharu mevcuden e, fel ardu mudiyetun, her ne zaman ki gündüz mevcuttur, o halde yeryüzü aydınlanmıştır. Şimdi burada dikkatimizi çekmesi gereken şey şu. Orta terim arayacağız. Çünkü burada istisnai bir kıyas söz konusu değil. Çünkü ikinci öncülümüz bir istisna içermiyor nihayetinde. Başlı başına, tek başına ayrı bir e, öncül olarak, ayrı bir önerme olarak karşımızda. Dolayısıyla burada hemen orta terim arayacağız. Orta terim nedir? Her iki öncülle de tekrar eden kısımdır. Bakalım tekrar eden kısım ne? En-neharu mevcudun, en-neharu mevcudun değil mi? Hem birinci kısım, birinci önermede hem de ikinci önermede bu bizim orta terimimiz. Dolayısıyla orta terimi dikkate almadan, yani orta terimi gördükten sonra diğer terimleri birbirine bitiştirmeye hakkımız var. Yani şöyle demeye hakkımız var. Birinci öncülün ilk kısmını okuyorum. İnkâneti şemsu taliaten ve ikinci öncülün ikinci kısmını okuyorum. Fel ardu mudiyetun şeklinde. E, dolayısıyla zaten neticemiz de böyle çıkıyor. İnkâneti şemsu taliaten, dolayısıyla güneş doğmuş ise fel ardu mudiyetun, yeryüzü aydınlanmıştır. Neticesi elimizde geçmiş oluyor. Elimize geçmiş oluyor. Ne var burada? İktirani kıyasın iki tane muttasıl önermeden oluştuğunu görmüş olduk. Ve imme veyahut min munfasıleteyni, iktirani kıyas iki munfasıl önermeden de oluşabilir. Munfasıl önerme neydi? Munfasıl önerme yani ayrık şartlı önerme. Neydi bu? Kaziye şartı munfasıla şuydu. Ya ya da önermeleri değil mi? Ya ya da önermeleri. Tabi burada hakiki olanı, yani hakiki olanı, yani manitül cemmel hulu birlikte olan e, şeyi kastederek konuşuyor burada. E, mantık itibariyle manitül cem ya da sadece manitül cem, sadece manitül hulu olan önermeler çok fazla kullanılmaz zaten.
Ee, burada hakikiye üzerinden veriyor sadece. Munfasıldaki diğer detaylara girmiyor. İşte manitul hulub olursa böyle, manitul cem olursa böyle gibisinden detaylara girmeden e, munfasıl kaziyelerden hakikiye olanı, yani manitul cem vel hulub ma'an olanı e, kastederek devam ediyor. Diyor ki iki tane munfasıl önermeden de oluşabilir iktirani kıyas. Ki kavlina şu sözümüzde olduğu gibi küllü adedin fehuve imma zevcun ev ferdun. Bütün sayılar ya çifttir ya tektir. Bütün sayılar ya çifttir ya tektir. Bunun başka bir ifadesi sayı çifttir ya da sayı tektir. Yani A B'dir ya da A C'dir. Kısa ifadesi A ya B'dir ya C'dir şeklinde. Sayı ya çifttir ya tektir. Şimdi bunu söyledikten sonra diyor ki ve küllü zevcin ve bütün çift sayılar fehuve imma zevcu zevci ev zevcül ferdi. Bütün çift sayılar ya çiftin çiftidir ya da tekin çiftidir. Ne demek çiftin çifti? Yani ikiye bölündüğünde bir çift sayı ikiye bölündüğünde tek sayı elde ediyorsak buna tekin çifti diyoruz. Mesela altı gibi. altı ikiye böldük üç elde ediyoruz. Tek. Tekin çifti. altı tekin çifti olmuş olur. sekiz ise mesela ikiye böldüğümüzde dört sayısını elde ettiğimizden, yani başka bir çift sayı elde ettiğimizden bu da ne olmuş oluyor? Çiftin çifti olmuş oluyor. sekiz ve altı örneklerinde olduğu gibi. Bütün çift sayılar ise ya çiftin çiftidir ya da tekin çiftidir diyor. Şimdi iki önerme birlikte düşündüğümüzde ne dedi? Birincisinde bütün sayılar ya tektir ya çifttir. Bütün çift sayılar ise ya çiftin çifti ya tekin çiftidir. Buradan çıkan netice ne olmuş oluyor? Şöyle, bu halde yunticu şöyle netice verir. Küllü adedin bütün sayılar fehuve imma ferdun ya tektir, ev zevcü zevci ya çiftin çiftidir, ev zevcül ferdi ya da tekin çiftidir şeklinde üç parçalı bir e, netice, üç parçalı bir munfasıl e, şartlı önerme e, elde etmiş oluyoruz netice itibariyle. Veyahut, veyahut iktirani kıyas ve imma veya imma min hamliyetin ve muttasiletin, bir tanesi hamliye önerme, diğer diğeri ise muttasıl şartlı önerme olarak gelebilir. Ki kavlina şu sözümüzde olduğu gibi ne diyor mesela? Küllema kâne hâze şey'u insanen fehuve hayvanun. Bu ne? Bu şimdi muttasıl şartlı önerme değil mi? Muttasıl şartlı önermenin külli olarak ifade edilme tarzı bu. Ee, bu şey her ne zaman ki insandır, o halde canlıdır. Daha bas, basit, basitleştirerek söyleyelim. Bu şey insansa canlıdır. Bu şey insan ise canlıdır şeklinde basitleştirebiliriz. Sonra da bunu söyledikten sonra bu nasıl bir önerme dediğim gibi muttasıl şartlı önerme niyetinde. Çünkü A B ise A C'dir şeklinde bir formatı var. Sonra da ikinci önermeye bakalım. İkinci öncülümüze. Ve küllü hayvanın cismun. Burada basbaya yüklemli bir önerme söz konusu değil mi? Şartlı bir önerme karşımızda yok. Ve küllü hayvanın cismin ve bütün canlılar da cisimdir. Şimdi bakalım. Burada tekrar eden terim ne? Canlı terimi değil mi? Hayvan terimi.
Bu halde orta terimimiz bu. Orta terim bu olduğu takdirde diğer geri kalan kısımları birbirine bağlayabiliriz artık. Şöyle bir neticeye varırız o zaman. Ee, tekrar ön, öncülleri okuyarak netice, neticeyle birlikte okuyorum. Bu şey insan ise, bu şeyin insan ise canlıdır ve bütün canlılar cisimdir. O halde netice şu olur. Bu şey insan ise cisimdir. Tabi bunu burada külli olarak ifade etme yolunu tercih etmiş. Demiş ki bu şey her ne zaman ki insandır o halde cisimdir şeklinde ifade etmiş. Daha e, basit bir ifadeyle bu şey insan ise cisimdir demiş oluruz. Burada görmemiz gereken şey nedir? İktirani kıyas bir tanesi muttasıl şartlı önerme, diğeri de hamliye önerme olmak üzere iki tane e, farklı e, önermeden oluşmuş, iki, iki farklı yapıdaki önermeden oluşmuş olarak karşımıza çıkıyor. Başka ne olabilir? İktirani kıyas. İktirani kıyas bir tanesi hamliye, diğeri munfasıl şartlı önerme de olabilir pekala. Ve imme, zaten böyle devam ediyor elli beşinci sayfadan. Ve imme min hamliyetin ve muttasiletin ve özür dilerim. Ve imme min hamliyetin ve munfasiletin veyahut iktirani kıyas bir hamliye bir de munfasıl şartlı önermeden oluşabilir ki kavlina şu sözümüzde olduğu gibi. Küllü adedin fehve imma zevcun ev ferdun, bütün sayılar ya çifttir ya tektir diyor mesela. Bu nasıl bir önerme? Bizim ya ya da dediğimiz munfasıl şartlı önermelerimiz. Önermemiz. Sonra da ikincisini nasıl getirmiş bakalım. Ve kullu zevcin fehve munkasimun bi mütesaviyeyni. Yani bütün A'lar B'dir şeklinde bir ifade tercih etmiş burada. Ne diyor? Ve bütün çift sayılar işte o ikiye tam bölünendir. Munkasimun bi mütesaviyeyn iki eşit parçaya bölünen anlamına geliyor. Munkasimun bi mütesaviyeyn ve bütün çift sayılar, zevç derken çift yani çift sayı anlamını kastediyoruz zaten. Bütün çift sayılar, bütün çift sayılar iki eşit parçaya bölünendir. Dolayısıyla neticemiz ne oluyor? Şöyle oluyor. Küllü adedin, dolayısıyla bütün sayılar ya tektir ya da iki eşit parçaya bölünendir. Küllü adedin fehve imma ferdun ev munkasimun bi mütesaviyeyni. Tekrarlıyorum. Bütün sayılar ya tektir ya da iki eşit parçaya bölünendir. Ne yapmış oldu burada? Çift sayı yerine munkasimun bi mütesaviyeyn ifadesini kullanmış oldu. Niçin böyle yaptı? Zira ikinci öncülde bu bilgiyi bize verdiği için. Çift, bütün çift sayılar ikiye tam eşit bölünendir bilgisini verdiği için. Peki, iktirani kıyas, iktirani kıyas biri muttasıl diğeri munfasıl şartlı önermeden de oluşabilir. Yani biri muttasıl şartlı önerme, diğeri munfasıl şartlı önerme şeklinde bir yapıda pekala mümkündür iktirani kıyasta. Şimdi de bunun örneğini verecek.
E, zaten söylüyor. Ve imma min muttasiletin ve munfasiletin. İktirani kıyas ya, ya da iktirani kıyas biri muttasıl diğeri munfasıl önermeden oluşabilir. Ke kavlina, şu sözümüzde olduğu gibi küllema kâne hâze şey'u insanen fehuve hayvanun. Bu neyin örneği? Bu muttasılın örneği değil mi? Külli muttasıl ifade. Diyor ki bu şey her ne zaman ki insandır o halde canlıdır. Yani bu şey insansa canlıdır. Daha öz ifadeyle. Bu şey insansa canlıdır. Sonra ve küllü hayvanin fehve imma ebyad ev esved. Bütün canlılar ise ya siyahtır ya beyazdır. Yani bunu yani düşünebilirsiniz. Yani bunu niçin kabul edelim diyebilirsiniz. Bunu şey olarak alın o zaman. Yani kabule daha yakın olsun diye. Ya koyu renkli ya açık renkli de alabilirsiniz elbette. Fark etmez ama yani bunu kabul ettiğimiz takdirde, eğer bunu kabul ediyorsak eğer, neticemiz şu olur. Yunticu külleme kâne hâze şey'u insanen, bu şey insan ise, bu şey her ne zaman ki insan olur. Fehve imma ebyadu ev esvedu, o halde ya siyahtır ya beyazdır demek durumundayız. Eğer ikinci öncülü de bu şekilde kabul edersek. Bakın burada ikinci öncülün tartışmaya açık olması ayrı bir bahis. Ama doğru kabul ettiğimiz takdirde neticeyi de böyle kabul etmek durumundayız. Burada anlatmak istediğimiz şey bu. Daha dakik bir örnek pekala vermek mümkün. Şöyle diyebiliriz mesela. Bu şey insan ise canlıdır ve bütün canlılar ya erkektir ya dişidir. Gerçi cinsiyetsiz olan şeyler e, hayvanlarda var nihayetinde ama e, ya da ebterdir diyelim o zaman. Şöyle diyebiliriz mesela. Bu şey insansa canlıdır. Neyse oraya geçelim. Başka bir örnek vermeye gerek yok. Buradaki örnek anlaşılmıştır zaten. Peki. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmış olduk? Burada ne yapmış olduk? Ee, burada iktirani kıyasın mutlaka iki tane hamli önermeden oluşması gerekmediğini, iki tane hamli önermeden oluşabilir. Ama iki tane muttasıl önermeden de oluşabilir. İki tane munfasıl önermeden de oluşabilir. Biri muttasıl, diğeri munfasıl önermelerden de oluşabilir. Biri muttasıl, biri hamliye olabilir. Biri munfasıl, biri hamliye olabilir. Kısacası bir, ham, bir önerme nasıl ki yüklemli olabiliyor, yani hamliye olabiliyor, munfasıl ve muttasıl olabiliyor. İktirani kıyas da bunların her birinden tek tek kurulabilir farklı eşleşmelerle demiş oluyoruz. Peki arkadaşlar. Şimdi bir sonraki bahis benim yine on üçüncü haftanın son dersinin ikinci kısmında anlatmış olduğum bir başka bahis. Bu da nedir? İstisnai kıyasın e, netice vermesinin şartları. Hangi durumda istisnai kıyas netice verir? Bununla ilgili bir konu. Şimdi onu okuyorum arkadaşlar. E, elli beşinci sayfanın yüz altı numaralı e, kırk, özür, şey, kırk bir numaralı pasajından itibaren, yani sondan üçüncü paragrafından itibaren.
Ve emme kıyasul istitnaiyyü, istisnai kıyasa gelince, istisnai kıyasa gelince bu nasıldı? Hatırlayalım. Yapısı şöyleydi. A B ise B C'dir. Nitekim A B'dir. O halde B C'dir. Mesela bu bunun bir örneği. Veyahut da A B ise A C'dir. üç, üç terimli de olabilir çünkü illa dört terimli olması gerekmiyor. A B ise A C'dir. Nitekim A B'dir. O halde A C'dir şeklinde kırmış olduğum, kurmuş olduğumuz istisnai kıyas. Şimdi ne var burada? İlk öncülümüz dikkat edersek hep şartlı bir öncül oluyor. A B ise A C'dir şeklinde. İkinci kıyası, ikinci öncülümüz ise ikinci öncülümüz ise bir istisna içeriyor. Diyor ki nitekim A B'dir. Nitekim A B'dir şeklinde bir istisna içeriyor. Yani yük, yüklemli önerme olmak e, kaydıyla o şeyde şartlı önermede içerilen yüklemli önermelerden bir tanesinin istisna edilmesini içeriyor burada. Ee, bununla ilgili bir bahis var burada. Şimdi ve emmel kıyasul istitnaiyyü, istisnai kıyas feşşartiyyetul mevdu'atu fihi, onda bulunan onda bulunan şartlı önerme inkânet muttasileten, eğer muttasıl bir önerme ise, yani A B ise A C'dir ya da A B ise C D'dir şeklinde bir önerme karşımızda ise bu durumda festitnâ'u aynil mukaddemi, mukaddemin birebir aynını istisna etmek, yani çelişiğini değil de aynını istisna etmek olduğu gibi istisnası neyi gerektirir? Yünticu ayne tali mukat, yani talinin aynını netice verir. Yani A B ise A C'dir dedik. Buradan nitekim A B'dir diye mukaddemin aynını istisna ettiğimizde, mukaddemi olduğu gibi istisna ettiğimizde çıkan netice ne olur? O halde A C'dir olmuş olur. Ne oldu? Mukaddemin aynını istisna ettik. Talinin aynını netice aldık. Talinin aynı şekilde, tali aynı şekilde netice almış olduk. Ee, örneğimiz şöyle. İnkâne hâzâ insânen fehve hayvanun. Buradaki mukaddem ne? Bu şey insan ise bu canlıdır ifadesindeki mukaddem. İnkâne hâzâ insanen değil mi? Bu şey insan ise, bu şey insan ise o halde bu şey canlıdır demiş olur. Buradaki mukaddem o şey, bu şey insan ise, tali ise bu şey canlıdır ifadesi. Bunun mukaddemini aynı ile istisna edelim. Yani şöyle demek durumundayız. Bu şey insandır. İkinci öncülde bu şey insandır. Bu durumda söylememiz gereken şeyini iki önerme birlikte düşündüğümüzde o halde bu şey canlıdır. Bu şey insansa canlıdır. Nitekim bu şey insandır. O halde bu şey canlıdır demiş oluyoruz değil mi? Ne oldu burada? Mukaddemin aynını istisna etmek talinin aynını netice vermiş oldu.
Ve istisnâ-ü nakîd-ı tali, talinin çelişiğini istisna etmek ise, bakın çelişiğin, talinin aynını demiyor bu sefer. Talinin çelişiğini, yani art bitişenin çelişiğini istisna etmek ise yunticu nakidel mukaddemi, mukaddemin nakizini netice verir. Ki kavlina, şu sözümüzde olduğu gibi İn kâne hâzâ insanen fehuve hayvanun, aynı öncülle başlıyor yine. Bu şey insan ise canlıdır. Şimdi burada talinin istisnasını nasıl yapmamız gerekiyor? Talinin istisnasını çelişiğini alarak yapıyor. Diyor ki yani bu şey insan ise bu şey canlıdır diyor ya. Şimdi tali burada bu şey canlı ifadesi. Bu şey canlı ifadesini çelişiğine çevirerek alıyor. Diyor ki lakinnehu leyse bir hayvanin, fakat canlı değildir. Fakat canlı değildir. Buradan çıkan netice yuntücü, şu neticeye varırız. Ennehu leyse bir insanin. Bu durumda bu şey insan değildir neticesine varmış oluruz. Burada hatırlamamız gereken şey ne? E, mukaddemin aynını istisna etmek gerekiyor. Talinin aynını netice almak için. Fakat mukaddemin nakizini istisna edemeyiz. Her örneğe uyan bir şekilde mukaddemin nakizini istisna edemeyiz. Buradan netice çıkmaz. Örneğimizi düşünelim. Bu şey insan ise canlıdır. Bu şey insan değildir. O halde canlıdır ya da canlı değildir şeklinde bir şey söyleyemiyoruz değil mi? Mukaddemin nakizini istisna edemiyoruz. Netice vermiyor. Derste anlattığımız üzere. Aynı şekilde talinin de aynını netice istisna ettiğimizde netice alamıyoruz. Ne diyorduk mesela? Bu şey insansa canlıdır. Nitekim canlıdır. O halde insandır diyebiliyor, diyebiliyor muyuz? Yo, olmayabilir. İnsan değildir diyebiliyor muyuz? Yo, insan da olabilir. Nitekim bu iki önermeden, bu iki öncülün bilgisine sahip olmakla e, talinin aynını istisna ettiğimiz takdirde bir neticeye varamıyoruz. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor o zaman? İstisna yönermelerde mukaddemin aynını istisna etmemiz gerekiyor veyahut da talinin çelişiğini istisna, istisna etmemiz gerekiyor. Mukaddemin aynını istisna ettiğimizde talinin aynını netice alırız. E, talinin çelişiğini istisna ettiğimizde ise mukaddemin çelişiğini netice alırız. Peki, şimdi şöyle de bir durum var. E, istisnai kıyasta, istisnai kıyasta biz birinci öncülü mutlaka muttasıl şartlı önerme olarak zikretmek durumunda değiliz. Munfasıl şartlı önerme de koyabiliriz değil mi? Mesela sayı tekse ya sayı ya tektir ya çifttir de diyebiliriz mesela. Sayı ya tektir ya çifttir dedik. Ee, buradan da bir şey kurabiliriz. Nitekim tektir, o halde çifttir gibisinden. Şimdi bununla ilgili bir e, bilgi veriyor bize. Diyor ki ve inkânet munfasıleten, eğer munfasıl ise bitişik şartlı önerme, bitişik şartlı önerme, e, özür diliyorum, ayrık şartlı önerme ise, yani e, istisna kıyasla kullanmış olduğumuz birinci öncül bizim, birinci öncülümüz munfasıl şartlı önerme ise, yani ayrık şartlı önerme ise, e, ki burada kastettiği hakikiye olması, yani manetül cem fakat, yani manetül huluf fakat durumlarını ihmal ederek söylüyor bunu. Hakiki bir munfasıl şartlı önerme söz konusuysa eğer bizim iktirani kıyasımızın ilk, özür istisnai kıyasımızın ilk öncülünde, bu durumda Festithnâ'u aynı ahadil cüz'eyni yunticu nakidel âkhar. Ne diyor burada? Ee, her iki parçanın herhangi birinin aynını istisna etmek diğerinin çelişiğini verir. Düşünelim. Sayı ya tektir ya çifttir. Nitekim sayı tektir. Yani sayı ya tektir ya çifttir. Nitekim bu sayı tektir. O halde bu sayı çift değildir demek durumundayız. Ee, insanlar ya erkektir ya, ya erkektir ya kadındır. Bu kişi erkek değildir. O halde kadındır. Ya da bu kişi erkektir, o halde kadın değildir gibisinden. Yani birinin aynını istisna etmek diğerinin çelişiğini netice veriyor. Ee, ki kavlina şu sözümüzde olduğu gibi İmma en yekune hâzel adedu zevcen ev ferden, bu sayı ya çifttir ya tektir. Lakinnehu ferdun, baktık tekmiş. Evet, nitekim tektir. Fehve leyse bizevcin, o halde çift değildir demiş oluruz. Bunun tersi ise yani istisnâ'u nakîdi ahadihime, e, herhangi birinin, yani ister mukaddem olsun ister tali olsun, bunlardan herhangi birinin çelişiğini istisna etmek ise yunticu aynel ahar, diğer tarafın aynını netice veriyor. Öyle değil mi? Yani düşünelim. Bu sayı ya tektir ya çifttir. Nitekim tek değildir, o halde çifttir. Ya da ne diyelim ki bu sayı ya tektir ya çifttir. Nitekim çift değildir, o halde tektir demiş oluruz değil mi? Bu durumda istisnai kıyasta arkadaşlar, eğer şartlı önerme, ilk öncülümüz bizim şartlı öncülümüz, şartlı önermeden olan oluşan öncülümüz eğer ayrık şartlı önerme ise bu durumda mukaddemin aynını istisna edebiliriz, mukaddemin çelişiğini istisna edebiliriz, fark etmez. Talinin de çelişiğini ya da aynını istisna edebiliriz. Bu özgürlüğe sahibiz. Fakat şunu bilmemiz gerekiyor. Mukaddemin aynını istisna ettiğimizde talinin çelişiğini netice alıyoruz. Zaten bir örnek üzerinden düşündüğümüzde çok daha çok daha kolay anlaşılabilir bir şey bu. Yani şeyle kural olarak ifade ettiğimizde karışık gibi görünebilir fakat örnek üzerine düşündüğümüzde zaten böyle olması gerektiği oldukça açıktır. Bu sayı ya tektir ya çifttir, tek değildir o halde çifttir. Tektir o halde çift değildir. Çift değildir o halde tektir. Çifttir o halde tek değildir gibisinden dört türlü e, ihtimal söz konusu olmuş oluyor. Dedikten sonra bu bahis de burada bitiyor arkadaşlar. elli yedinci sayfada. E, sonraki bahis zaten beş sanat bahsine giriş yapacağız. Bu da son haftanın konusu. Ahirü davana enelhamdülillah.